Bak yan yan bakıyor.
Ay.
<laughs> Bak bak. Kız daha oyuncu herhalde. Korkma korkma bebeğim, korkma. Korkma. Bak bak nasıl oynuyor, bak bak. Bak bak nasıl oynuyor, bak bak. Bak nasıl oynuyor, nasıl nasıl. Nasıl oynuyor, nasıl nasıl. Ha? Ha? Uş, seni yerim, parmaklarını severim. Senin parmaklarını severim, severim, severim.
Kucakçı mısın kucakçı?
Şu göbeğe bak ya. Şişmiş göbeği, şişmiş, şişmiş. Şişmiş bu göbek, şişmiş, şişmiş. Şişmiş, şişmiş. Şişmiş, şişmiş oyuncu kedisini. Şişmiş, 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 şişmiş. <laughs>